Ateşin öncüsü, cesaretin ve kararlılığın sembolü Koç yükselenleri, bu hafta kariyer evinizdeki yoğun gezegen toplaşmasıyla birlikte otorite kurma haftası başlıyor. Gökyüzü size hem profesyonel hem de kişisel anlamda güçlü bir ivme kazandırıyor. İş hayatınızda liderlik vasıflarınızı ortaya koyacak, toplum önünde daha sağlam bir duruş sergileyeceksiniz. Pazartesi günü Merkür'ün Vulcanus ile yaptığı etkileşim, profesyonel hayatınızda bazı gizli kalmış bilgileri ya da sistem hatalarını düzeltmek için size zihinsel bir keskinlik sunacak. Bu enerji, iş yerindeki hiyerarşiyi anlamak ve kendi yerinizi sağlamlaştırmak için mükemmel bir fırsat. Detaylara dikkat ederek, uzun süredir göz ardı edilen sorunları çözebilirsiniz. Aynı zamanda iş arkadaşlarınızla olan iletişiminizde daha stratejik davranmanız gerekebilir. Salı günü gerçekleşen Güneş ve Venüs kavuşumu, toplum önündeki duruşunuzu ve itibarınızı güçlendirirken, hemen ardından Merkür'ün Apollon ile kurduğu bağ, stratejik iş görüşmelerinden karlı çıkmanızı sağlayacaktır. Bu dönemde yapacağınız her konuşma gelecekteki büyük bir başarının temel taşı olabilir. İş dünyasında kendinizi daha net ifade edecek, çevrenizden saygı göreceksiniz. Özellikle yöneticilerle yapacağınız görüşmelerde, diplomatik bir tavır sergilemek size avantaj kazandıracaktır. Çarşamba günü Poseidon'un vizyoner desteğiyle geleceğe dair planlarınızı somutlaştırabilirsiniz. Uzun vadeli hedeflerinizi daha net görerek, onları gerçekleştirmek için gerekli adımları atmaya başlayacaksınız. Bu enerji size hem ilham hem de yön verecek. Kariyerinizde daha büyük bir vizyon geliştirecek, geleceğe dair hayallerinizi somut projelere dönüştüreceksiniz. Perşembe günü burç yöneticiniz Mars'ın Venüs ile kavuşumu, iş hayatında hırs ve zarafeti aynı anda kullanma becerisi kazandıracak. Rekabetin arttığı bu günlerde, hem nazik hem de kararlı kalarak herkesi kendinize hayran bırakabilirsiniz. Aynı gün kadersel ay düğümleriyle kurulan Merkür bağlantısı, kariyerinizde dönüm noktası olabilecek bir imza ya da anlaşmanın kapılarını aralayabilir. Bu süreçte attığınız adımlar, gelecekteki başarılarınızın temelini oluşturacak. İş hayatında yeni bir ortaklık ya da uzun vadeli bir proje gündeme gelebilir. Cuma günü Güneş ve Mars'ın yan yana gelişiyle birlikte, adeta durdurulamaz bir enerjiyle dolacaksınız. Bekleyen tüm ağır işleri tek bir hamlede bitirme gücü bulacaksınız. Bu yüksek enerji altındayken aceleci kararlar almamaya, öfke kontrolüne ve fiziksel sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Enerjinizi doğru yönlendirdiğinizde, iş hayatınızda büyük bir sıçrama yaşayabilirsiniz. Özellikle liderlik gerektiren konularda öne çıkacak ve çevrenizden takdir göreceksiniz. Hafta sonu yaklaşırken Yengeç burcundaki retro Jüpiter'in Güneş ve Venüs'e attığı karşıt bakışlar, aile içi sorumluluklarla kariyer hırslarınız arasında bir denge kurmanızı talep edecek. Evdeki ihtiyaçların profesyonel hayatınızın önüne geçmesi sizi biraz huzursuz edebilir.
Ancak Jüpiter'in retro hali size durup dinlenmeniz gerektiğini fısıldıyor. Ailevi konularda ya da ev düzeninizde abartılı harcamalardan ve duygusal tepkilerden kaçınarak, burcunuzun o kararlı duruşunu sergilemelisiniz. Finansal olarak büyük riskler almak yerine mevcut durumunuzu korumak çok daha bilgece olacaktır. Bu hafta karşılaştığınız engellerin aslında karakterinizi güçlendiren birer antrenman olduğunu fark edeceksiniz. Enerjinizi dağıtmadan tek bir hedefe odaklandığınızda, hafta sonunda elde edeceğiniz başarıların tadı çok daha tatlı olacaktır. Koç burcunun o sarsılmaz iradesini iş disipliniyle harmanladığınızda, önünüzde hiçbir engel duramaz. Bu hafta kişisel markanızı yaratmak ve geleceğinizi inşa etmek için, evren size yeşil ışık yakıyor. Her adımınızı planlı bir şekilde atın ve başarının kapınızı çalmasını bekleyin. Şansın ve gücün sizinle olduğu, verimlilik dolu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kendinize olan güveninizi asla kaybetmeyin. Liderliğinizle çevrenize ilham verecek, disiplininizle kalıcı başarılar elde edeceksiniz. Bu hafta kariyerinizde attığınız adımlar gelecekteki zirve yolculuğunuzun temel taşlarını oluşturacak.